Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş Şeriatil İslamiye'nin son bölümüne gelirken Kur'an'ın ve sünnetin etrafında döndüğü 5 nokta önemli külliyat-ı hamse. Bir, hifzu din. İslam'da önemlidir. 2, hifzu nefs. Kimse seni öldüremez İslam devletinde. Sen sigortalısın. Birisi seni öldürürse ölecektir. Öldürülecek. Asılacak. Kısas var. Bugün üçüncü dersimiz hifzul akıl. Akıl, akale. Kur'an'da 49 kere geçer. Hepsi de cümle fiiliye olarak. Efela ta'kilun. Çünkü akıl çok önemlidir. Niçin cümle fiiliye gelir güzel kardeşim? Aklı kullan. Üçkağıtçı olma. Bir de aklı da saksı gibi o kafayı kullanma, durdurma. Aklı yerinde kullan. Niçin cehenneme geldiniz? Kunna lem nesma' ve lem na'kil. Anlamıyorduk ki. Saksıyı, kafayı çalıştırmadık ki ondan cehenneme geldik. Akıl fren demektir. İslam akle çok ihtimam veren bir dindir. Aklını kullanmayana İslam ne diyor? Ulaike hum kel en'ami bel hum adall. Onlar diyor hayvan gibi, belki daha aşağı. Hayvan ölüp gider de bu arkadaş ebedi cehenneme gitmesine üzülmez mi? Bir Müslüman üzülür. Niçin cehenneme geldiniz? Kur'an onu da söyler. وَلَقَدْ زَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Çok insanlar cehenneme gider. Onun için yaratıldığı özel cehenneme gitmek demek değil. Kendi eliyle kendi çukurunu kazarlar. İnsi ve cinnice insanlar cehenneme gider. Niçin gider? Lehum kulubun la yefkahune biha. Allah kalp verdi, onunla tefekkuh eylemedi. Kalp demek akıl ha. Ve lehum a'yun la yubsirune biha. Allah göz verdi, görmüyor. Ve lehum azan la yesma'une biha. Allah kulak verdi, işitmiyor. Kafayı çalıştırmıyor. Kafayı kiralamış. Sofiye kiralamış, şeyhe kiralamış, grube kiralamış, örgüte kiralamış. Nice örgüte kiralayan, devletlere kiralayan, tağutlara kiralayan, sofilere kiralayan kafalar var öyle değil. Ama nice edepsiz, ipi kopulmuş İspanya boğası gibi kafalar da var.
İfrat ve tafrit. İslam vasatı ister. Ben bir ayeti hatırlıyorum. Ve yec'alur ricse alellezine la yaqilun. Ayeti hatırlıyorsunuz. Yunus suresinde geçer, öyle değil. 100. ayet. Allah aklını çalıştırmayan üzerine tuvalet döker. Bak şimdi başımıza tuvaletin, tağuti tuvaletler, tağuti fikrin, ideolojinin tuvaletleri yok mu? Niçin bu hale döndük? Aklımızı kullanmadık. Allah her şeyi bizden aldı. Bizde ümmet var mı? Bizde medrese var mı? Kur'an sünnete öncülük yapan, insaniyet gemisindeki kaptanlık yapan, insanlara yol gösteren nerede alimlerimiz? Ve yec'alur ricse alellezine la yaqilun. Değerli kardeşim, İslam aklı da koruma peşinde. Canı bir vücut, bir de canı bir adem var. Hangi dünkü dersler gibi. Canı bir vücut, varlık bakımında İslam nasıl değerlendirir? Aklı olgunlaştırmasını istiyor. Aklın açılmasını istiyor. Araştır, tefekkür eyle, ilim sahibi ol, nasları düşün, ilim ve irfan ehli ol, taallum ve ta'lim, alim ve ilim. Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Övmedi mi? İlim ile akıl zaten beraber çalışıyor. Akıl olmasa ilim de yok. Akıl var, ilim yok. Men olgun değildir. Bu akılla tuvalete bile gidilmez. Eğer akıl vahyin gölgesinde eğitim almazsa bu akıl seni cehenneme kadar götürür. Amerika'da akıl var mı? Rahman'a dayanmıyor ki, şeytana dayanan bir akıl, öyle değil. Avrupa'da akıl var mı? Teknoloji biliyor. Rahman'a dayanmıyor, şeytana dayanıyor. Dünyayı biliyor ama Allah'ı tanımıyor. Ve ya'lemu zahiren minel hayati dünya. Ayet diyor ya, biraz zahiri hayatı dünyayı teknoloji bilirler. Ama Allah'ını, maneviyatını, detaylısını bilmezler. Hocam alem İslam biliyor mu? Var, fertler var. Eskiden biliyorlardı, Allah yardım etti. Bak şimdi yardımı kesti, öyle değil. Gazza bir seneye yakın zulüm görüyor. Hiçbir Allah'ın kulu el tuttu mu? Korkudan ben buradayım diyebiliyor mu?
Açık söyle, Konya'da Gazza'ya vuran o mazlumların pilotları dahi Konya'da yetişiyor. Hani sen Gazza deyip de seçimlerde Gazza ismini kullanıp da kim sahtekar? Allah Celle Celaluhu ilim mertebesi en büyük mertebe yaparken seni ilme, aklını kullanmaya davet etmiyor mu? Ben bir cümle söylerim. Bu arkadaşın MAKASIDÜ'Ş ŞERİA Doktor Muhammed Zuhayli'nin tespitlerine onu durdur. Bir cümle söyleyeceğim. Akıl kavramı Kur'an mektebinden araştırın. Kaç kere geçer? 49 kere geçer. Hepsi de cümle ismiye ismi faal olarak akilun mudur? Hayır. Fiili mudari efela ta'kilun olarak. Sige isimle gelmiyor ha. Sige isimle gelse cemetleşir. Kafayı kullanmaz. Sofi gibi. Şu andaki selefler gibi. O diyor İbn Baz böyle dedi. O diyor bilmem kurban böyle dedi. Aklı kullananlar kaç kişi? Bir de 49 kere akale ta'kilun kavramı Kur'an'da geçer. Bu saksıyı çalıştır. Bu motoru kimseye verme. Hocam efela tefekkerun var, efela yetedebberun var, efela yenzurun var. Araştır, gör, işit, tefekkür vesaire kavramlar. Bunu da bazı alimler Kur'an mektebinde araştırmışlar. Kaç ayette? 750 ayette. Yani Kur'an'ın 7'den biri kafayı çalıştır demektir. Bunda bazı kitaplarda özellikle buna göre yazılan senin kitabın seni akıllı olmaya davet eder. Peygambere dahi tabi olurken aklını kullan. Allah'ı ararken aklını kullan. Dünyayı bil, ahireti bil, aklını kullan. Allah'ın ayetlerini tefekkürde aklını kullan. Bir de onun için seni ilme de yönlendiriyor. Şimdi bu canibi vücuttur. Canibi adem nedir? Şunları yapma demek de içki içme. Bak akıl bir fren gibidir. Senin arabanın freni. Sen o arabanın freni olmadığı anda böyle bir arabaya binsen, bir de içkili olsan nasıl olur? İçkili bir adam frensiz bir arabaya binmiş, 300'le gidiyor. Düşünün. Nereye gidiyor?
Bir de köye dalarken ne yapıyor düşünüyor musunuz? Şimdi Amerika aynen onun gibidir. Aklı, Kur'an'ın söylediği aklı yok. Gücü var. O dengesiz gücü de alır tüm dünyayı serteser zulmetmez mi? Sırf Türkiye'yi esir almak için 25 üssü var. Amerika'nın Türkiye'de kaç tane üssü var? 25 bizim bildiğimiz. İncirlik Adana'dan hariç ha 25 üs var. Ama bu denge gücünü engelli bir freni var mı? Aklı var mı? Şeytana dayanıyor. Onun için aklını şeytana dayandıranlar da dünyanın başına bela. Allah diyor o aklını bir de vahye dayandır. O aklınla şöyle büyük bombaları yapıp da Hiroşima'yı yaratma. O aklınla kalkıp da nice felaketleri, silahları, uçakları, füzeleri, tankları suyun altında, deniz altında, havada karada silahları yapıp da dünya insanların başına bela olma. Aklını nereye bağlayacaksın? İçki içme dedi bir, vahye bağlandır, adam ol. Onun için Er-Rahman başa geçti, Allemel Kur'an. İlim Rahman'a dayanırsa ne olur? Bak, Allemel Kur'an, ilim Rahman'a dayanırsa toplumda rahmet olur. İlim şeytana dayanırsa, aklı da şeytana tabi olursa Amerika ve Avrupa şimdiki düzenler gibi olur. Senin o küçük aklın elektrik gibi zorla yürüyeceğin. He? Allah dedi onu da zulüm etme. O benim mülkümdür. İçki dahi içip de onu silmeyeceksin. Millete zulmetmeyeceksin. İspanya boğası gibi saldırgan olmayacaksın. Ehli küfür, ehli şirk. Onlar istediği içki içebilirsiniz. Ben demokratım, istediğimi yaparım. Birayı içerim. Ben ileri çağdaşım. Nasıl olur? Yollar ne kadar geniş olsa da adam her an seni yok edebilir. Çünkü içkicidir. İçkili bir adamdır. Şu anda istatistiklere bakın.
İstatistiklerde en çok Türkiye'de ve dünyada yapılan kazaların çoğu içkiden dolayıdır. Akıl motorunu bozduğundan dolayıdır. Bu düzenler, Batı endeksli kapitalizm, Rahman'a değil şeytana dayanan düzenler, aklın DNA'sını bozanlar, dünyaya kar mıdır, zarar mıdır? Bak Putin 2-3 gün evvel ne dedi? Ben dedi Fransa'yı 90 saniyede yok ederim dedi. Bende silahlar çok dedi. Aklımı kullandım ve bombalarımı hazırladım. Dünyayı yok edecek silahlarım var dedi. Fransa'yı, İngiltere'yi, Almanya'yı, Avrupa'yı saniyelerle yok edecek gücüm var dedi. Şimdi bir de Amerika konsa nasıl olur? Ben dedi Hiroşima'yı birkaç saniyede deneme alanına çevirdim. Binlerce, yüz binlerce insan öldürürken. Bunlar hakikaten bu büyük devlet dedikleri şeytana dayanan düzenler. Aklı yerinde mi? Aklı vahye bağlı mı? Aklı Rahman'a bağlı mı? Dünyada en tehlikeli terörizm havasını estiren kim? İşte bu düzenlerdir. Ay sen evindesin, bir gün bomba geldi, aklını patlatırlar, seni de burada yok ederler. Ama İslam kanununda, Allah'ın rahmet dininde içki dahi içemezsiniz. Bak, niçin? Aklı yerinde oturtturmak için. Akla karışamazsın. Mesela ayeti okuyorum. Ya eyyühellezine amenu. Maide 91-90. İnnemel hamru içki ancak, vel meysiru kımar, vel ensabu vel ezlamu çeşit kumarlar, ricsun min ameli şeytani. Şeytanların ve düzenlerin, Allah'tan ipini kopartanların, şeytani düzenlerin işidir. Feştenibuhu leallekum tuflihun. Ondan uzaklaşın ki belki dünya ahirette felahı bulabilirsiniz. Mesela şimdi hamri başa aldığın için pisliklerin anası ümmül habaisi içkidir. Niçin ayet innemel hamru başa aldı? Ümmül habais içkidir. Mesela kumar. Devletlerin çoğu totolotocudur, öyle değil. Hocalar da oradan kumardan, meyhaneden, kerhaneden parayı alırken hiçbir gün takvadan konuştular mı?
Bu haramdır dediler mi? Diyemiyor ki. Ekmeğini mi devirecek? Evet değerli kardeşim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haram. İçemezsiniz. Niçin içemezsiniz müskiri? Sarhoşluk verici şeyleri. Şu akıl motoru senin değildir. Bu İslam'a özel bir kanundur ha. Hiçbir tağuti sistemler doğuda, batıda, Orta Doğu'da, Şarkı Avsat'ta İslam'dan hariç tüm kanunlar içki içmeyi, kafa yemeyi, insanlara zulmetmeyi, denge tutma yoktur. İlimleri dahi şeytana dayanıyor. Evet değerli kardeşim, böylece İslam dini senin aklını koruma kanunları yapmıştır. Bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ra'en nebi sahifeten minet tevrati fi yedi Ömer radıyallahu anhu. Allah Resulü gadibe kızdı. Ömer'in elinde bir kitap gördü. Tevrat'ı gördü. Tevrat'ın bir nüshası gördü. Allah Resulü kızdı. Niçin? Ömer yeni Müslüman olmuş, fitneye sebep olur, pis kitapları okur, kafayı yer, aklını allak bullak eder, insanı ifsad eder, dine karşı din. Kızdı mı Allah Resulü? Kızdı. Ve şu anda görseydi, bir Tevrat tek midir? Nice adamların kitapları var. Sosyalist var, kapitalist var, demokrat var, ateistik var, deistik var, nice nice değişik izimler var. Kütüphanelerde sırf tevhid, vahiy yok, öyle değil. Hatta kütüphaneler Allah'ın dinin başına bela. Hatta şu anda tercümeler de Kur'an'ın başına bela. Açık söyleyeceğim. Bunlar senin aklını yemek için değil midir? Aklını allak bullak için değil midir? Şu anda devletlerin verdiği eğitim senin aklını güçlendirmek için midir? Devletlerin eğitimlerinde verdiği tarihler müzevver yalan mıdır, doğru mudur? Bilgiler doğru mudur? Darwinizm dahi şu anda Türkiye okullarında okutuluyor. Darwinizm. Biz maymundan geldik.
Bu bir nazariyattır. Konya 2 milyon insandır. Düşünün, 2 milyon maymun Konya'yı içine koysan, Konyalıları çıkarsan, 2 milyon senede dursa böyle bir Konya ceyranlı, tanzimli, binalı yapabilirler mi? 2 milyon sonra yine gel bak aynıdır. Her yer tuvalet olur, öyle değil. Ama bu Darwinistler kafayı çalıştırmıyor. Kim akla değer verir? İslam. Kim aklı koruyor? İslam. Kim dünyaya denge getirir? İslam. Kim insanlara, hayvanlara, varlıklara rahmet eder? İslam. Zaten o teklerin aklı yok ki. Akıl motoru bozuk, öyle değil. Hocam ya aklı motoru biraz evvel dedim, Batı her şey teknoloji elindedir. Doğru. Her şey Batı'nın elinde. Ya'lemune bilirler zahiren minel hayati dünya biraz bilirler. Ama dünyaya yön verecek kadar dengeli, oturaklı değiller. Adaleti değiller. Teknoloji bilirler. Ama oturaklı bir adaletleri, akılları, oturaklı bir düzenleri yoktur. Bunu Batı'da insaf ehli araştıran, nice munsif ehli olan feylesofları, alimleri de konuşur. Onun için maza hasirel alemu bin hitatil muslimin. Müslümanların yıkmasıyla, yıkılmasıyla dünya neye muhtaçtır? Neyi kaybetti? Müslümanlar bir daha ilme değer vermeli, aklını kullanmalı, bir daha geminin kaptanlığına dönmelidirler. Dünya şimdi arayış içindedir ha. Sosyalizm dünyayı idare etmiyor, çöpe atıldı. Kapitalizm, demokrasi, laiklik, maneviyata, ruha bir şey veremiyor. Akıl gıdasını veremiyor. Maneviyat bir şey yok. Nice Avrupa şehirlerinde maneviyat olmadığından dolayı her pislikte kavrulanlar en sonunda kendini intihar eden nice insanlar mevcuttur. Allah ehli akıldan eylesin, ehli ilimden eylesin, ehli takvadan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.